Ya kamın u ya qatal levdin e ya kamın u ya qatal levdin e ya kamın u ya qatal levdin e din dinle dinle levdin zalim diniye qida çay merdineli levdin dinle dinle levdin zalim zalem dini az hatın tap bu winin benim zalim dini ve zatım tabi benim zalim dini ve zatım tabi benim zalim dini bu benim de rav benim zalim dini bu Berravinin zalim dini, bu benim berravinin zalim dini, bu benim berravinin zalim dini. Bak kaç öldüm ya, Ninem gelip kasım altı ninim <gülüyor> zalim <gülüyor> dini, altı ninem gelip kasım altı ninim zalim dini dedin le dedin le lev dini lev Destinin zalim dini dedin dedin destini zalim dini dedin dedin lev zalim dini fer karandı destini zalim az hatın ta bu kadın lev dini sen kazın zalim dine, vazatım tabu, fazım lelev dine, kasım belen, kazın zalim dine, debave temm nazın lelev dine, hayi debave temm nazın zalim dine, debave temm nazın zalim dine, vay debave temm nazın zalim dine, vay ferkalandı, vay fazım lelev dine, vay ferkalandı, vay fazım zalim dine, vay ferkalandı, vay fazım lelev. Dine ferk alan dedi de, bizim alem <laughs> dinine katılım ben gazım dilim dine hayledik Lev dine zalim dine, kasım belen kazım lelev dine ale dine lelev dine zalim dine, azhatim yali vadeli lelev dine hay azhatim veda zalim dine, vazhatim yali vadalı lelev dine, vazhatim yali veda zalim dine, koç karyoğlu mevna dalı lelev dine, vay koç karyoğlu mevna da zalim dine, koç karyoğlu mevna da zalim dine, vay کوچ و همه نداز دینه از کتن بند ترالی <applause> لیف دینه وای لیدی لیدی لیف دینه دینه یه یک داو داو